Neden şu ana kadar Kerem'in bir performans, beklenen performansı veremediğini düşünüyoruz? Yani düşünüyor musunuz daha doğrusu?
Geldiğinden beri dördüncü, beşinci maçı yanlış hatırlamıyorsam. Ve bugün maçtan önce Kerem Aktürkoğlu performansını değerlendirirken öne çıkan ilk detay çok top kaybı yaptığı yönünde.
Evet. Bakayım hemen ona da. Not almıştım.
Peki bu top kayıpları Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'de yaptığı bir şey mi?
Hayır.
Galatasaray'da da çok sık başımıza
Tabii.
Çok var canım.
geldi. Çok izlediğimiz. Hatta iki tane maçı izledik Fenerbahçe ile oynanılan Şampiyonlar Ligi ön elemesi. Orada da yaptı Kerem o top kayıplarını. Şimdi bu karakteristik eksik yönlerinden bir tanesi çok top kaybı. Ben de şimdi şöyle söylüyorum. Camia değiştirdiğin dakika 3-4 maç çok güvenli kalman lazım sahada. Bu da seni basite yönlendirmeli.
Basit oynaman lazım.
Çok basite yönlendirmeli. Yani gereksiz hemen almak isteyebilirsin seyirciyi, taraftarı arkana iyi bir şey yaparak. Ama baktın olmuyor, hemen basite döneceksin. Hemen. Vereceksin, gideceksin, boşta alacaksın. Vereceksin, gideceksin, boşta alacaksın. Şimdi maç başladı. 6'da 4 top kaybı Kerem'in bu akşam. İlk yarıda 10 tane falan saydım Ersin.
Evet.
Yazmadım bir yere de, yani aklımdan tutarak saydım. Şimdi böyle olunca her top kaybında
Bir sonrakinde daha fazlasını yapmak istiyorsun.
hem daha fazlasını yapmak istiyorsun hem de homurdanma başlıyor. Yani ister istemez o top kaybı seni güvensizliğe itiyor. Basit, daha basit oynamak zorunda. Yoksa Kerem meziyetleri doğrultusunda çok yıldız, çok büyük oyuncu değil. Hiç olmadı benim gözümde. Yani çok böyle bir takımı bir yerden alır bir yere götürmez Kerem. İyi takımın işleyen parçası olabilir Kerem. Yıldız statüsü değil Kerem. Şimdi yıldız gibi davranacaksa
Pardon.
o zaman biraz iş alabilirsin. Ben bugün maçı izlerken özellikle ilk yarı Volkan'ın söylediklerini düşündüm. Kerem Aktürkoğlu ile ilgili söylediklerini, fikrini beyan ettiği yerde. Ve çok hak verir yerden düşündüm onu. Şimdi bu sirayet ederse biraz sarmala dönebilir.